Serkan. Kapıdayım. Kapıyı açıyorum. Tamam.
Az önce kardeşini gösterdi.
Ha?
Az önce gösterdi.
Ee?
Aa, oldu bak. Aa,
Abi ne gösterse göstersin bu adam profesyonel terörist kardeşim.
Gelebilir miyim oraya? Bak benden bir zarar gelmez İbrahim sana. Eyvallah. Müdahale edersen. Ya gelsin senden gelen gelsin. Gelmez, biz beraber çalıştık. Oturuyoruz. Sigara hemen. Al benden.
Telefonun kapandı bakabilir miyim?
Tabii.
Şöyle ismini de çekeceğim.
Zafer abi.
Ben saat üçten beri buradayım. iki, iki buçuk gibi İzmit'ten geldim. O zaman bir haber aldık. Öyle geldik. O saatten beri bekliyoruz.
Ee, eşiniz hangi birimde çalışıyordu?
Ya, finans departmanında.
Yönetimde mi, üretimde mi? İş yönetim.
Yönetimde, finans departmanında çalışıyor. Evet. Ya yönetim derken çok yüzde yüz bir yönetici değil tabii.
Hı hı.
Yani finans departmanında çalışıyor.
Peki bir bilgi aldınız mı içeriden?
Ya ilk İzmit'ten gelmeden aradım, açtı. İyiyiz, rehin alındık dedi. Kapattı. O kadar, başka bir şey demedi.
O kadar.
Evet, o kadar söyledi. Sonra geldiğimizde de WhatsApp'tan mesaj attı. İyiyiz. Ee, bize bir şey yapmıyor. Yaklaşan birkaç kişi oldu. Bir iki kere ateş et dedi sağa sola. O kadar, başka bir şey yok yani. Biz başka bir bilgi almadık yani böyle.
Peki sonra bağlantınız kesildi mi?
Başka ondan sonra daha hiç bağlantımız olmadı.
Yani siz şu an mesela yazabiliyor musunuz kendisine ya da
İşte telefon kimdi onu bilmiyorum. Çünkü adam alıp bir iki kere şey yaptı. Video paylaştı. Paylaşmış.
e, başka hesaplardan mı sizin eşinizin?
Bayağı bayağı hesaplardan hesaplardan paylaşıyor, video paylaşıyor. Zaten en son Kocaeli şeyine düşen de fotoğraf falan varmış.
Hı hı.
Onları paylaşmışlar.
Şu an öyle, başka bir şey yok. Yani bildiğimiz bir şey yok. Bu kadar.
Peki e, fabrika yönetiminden bir e, bilgi veriliyor mu size?
Yok. Yok. Kimse aramadı. Ne emniyetten ne fabrikadan ne başka bir hiç kimse aramadı. Yani. Öyle bekliyoruz üçten beri böyle. Yedi kişi var. Bir kişiymiş saldırgan da işte. Saldırgan mı ne diyeyim bilmiyorum.